Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Red Ball 3 oynayacağız. Bir kayıt yapmıştım, onda Sifre Egemen Kaan'ın efsane hareketine kadar gitmiştim ama oyun sıfırlandı. Allah kahretsin ya. <laughs> Baba. Abi. Abi gerçek bir Sigma bunu yapabilir. Anlayın. Anlıyor abi. Abi. <laughs> Benim geldiğim yere kadar gidelim. Bir de o bölümü bitirelim. Sonra video da bitecek. Çünkü ben yoruldum. <laughs> Speedruncılar selamlar. Bizim kanal speedruncı kanalı gibi olmadı. Olmadı. Ama size bir Minecraft atmak isterim. Yani 9 abonede atmıştım. <laughs> 9 abonede çok az. 10 abone özel Squad Busters at. Doğru, o bölümü bitirme değil ki, bölümü bitince duruyoruz ya. Red Ball 4 mü, Red Ball 3 mü? Yoksa Red Ball 5 mi? Red Ball 5'in 100.000 indirmesi var ve orijinal. Ben iki tane Red Ball 3 var diye biliyorum. Bir tane Red Ball 3 şey böyle gerçekçi, bir tanesi de benim oynadığım orijinal. Yanlışlıkla bronz kupa aldım. Şşt, sese gel Hasan abi. Hasan Usta'nın adı. Ay burada da vardı ya. Eskiden boğulma yoktu be. Şapır şupur yüzebiliyorduk. Bizim karakterin de tipi ayrı bir garip. Ya kardeşim ya sen beni. Onu doyurma var mıdır lan oyunda? Mayonezsiz olsun. Bir şey aslında bu mayonezli istemiştim.
Abi. Aa, böyle bir şey yoktur ya. İşine gelince tutunuyor, işine gelince tutunmuyor harbiden ya. Karnım da acıktı. 6'dan beri ayaktayım. 9'da video atacağım. Yani siz bu videoyu izlerken saat 9 ne olacak ama ben bu videoyu çekerken saat 8. Evet, saat 8'de video çekiyorum. 6'da kalktım. <laughs> Sırf video. Pardon, uyuyamadım. Yaz sıcağında uyuyabilen var mı ya? Kaiser abimin de dediği gibi uzun saçlıyken parantezi içerisinde. Neden PC abi uyuyabilen? Neden PC abi? 2024'te hayatıma, 2023'te hayatıma girdin. 2025'te çıktın. 2 yılda seninle geçirdim. Güzeldi. Kaliteliydi. Piyu, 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 piyu. Düşüyordum. Hayır, hayır. Abi bende bir bug oldu. Şöyle. Önceki kayıtta o kayıtı asla göremeyeceksiniz. Şey. Böyle bir bak. Bunlar çıkmadı. Bayağı bunlar çıkmadı. Çıkma. Hadi. Hadi yüklensin. Aferin. Kırdım. Abi çok ikonik bu bölüm ya. Bu bölümde ikonik şeyler dolu. Bu bölüm nedense en popüleri. Sırf bir çocuk sayesinde bir de. O da var. O da Egemen Kaan. Arkadaşlar arkada 2. Dünya Savaşı oluyor. Özür dilerim o yüzden. Salonda çekiyorum videoyu. Odam dağınık. Ama o da vlogunda dağınık değildi. Arkadaşlar 2. Dünya Savaşı oluyor arkada. Help. <laughs> Şaka arkadaşlar, annem tabakları diziyor, sakın kanmayın. Bugün bol mayonezsiz Sünger Bob izledim. Ama Allah Allah. Çok uçuyor. Abi tam şurada değdirebilirsiniz. Bak tam ucunda değdirirseniz uçuyor. Öldüm ama. Bir çarpılmış yüzümü gördünüz mü? Benim tepesinde durarak ilerlemek. Ne diyorsun oğlum? Çok iyi oynadı. Aa, ben eski oyunlarda eski anılarımı anlatmayacağım ya, yeni. Benim saç garip olmuş lan. Garip olmuş benim saç. Görmüşsünüz siz de yansımadı. Benim bir tripodum vardı. Babam okuldan getirmişti. Şöyle. Kırık ama ayakta durma ihtimali %20 falan. Bu bölüm çok garip bir bölüm yani. Red Ball 3'ün en kısa süren bölümlerinden biri. Hatta direkt en kısa süren bölümü. Dul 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 dul. Bir şekilde ölme ihtimaliniz yok. Zaten oyunda zaman yok. Çoğu oyunda zaman yok zaten. O sırada Mario'cular. Kafayı yedim. <laughs> Ben de Mario'cuyum arkadaşlar. Mario hatırlamak için eski olması gerekmiyor bence. Ben 2016 doğumluyum. Yani o yüzden Mario'yu bence eskiler değil de yeniler de bilir ya. Abiler iş yapıyor. Patladı diyor. Patladı oğlum, patladı. Patladım oğlum, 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 oğlum. Beni delirttin oğlum. Beni delirttin oğlum. Ama bu ikoni ya unutuyorum şurayı ya. İki yıldız, bir yıldız alarak da geçmek istemiyorum. Egemen Kaan'ın o ikonik şeyini yapacağım. Video 8 dakika oldu. Önceki video buraya gelene kadar neredeyse 20 dakika olmuştu. Allah! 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 Bak şurada. Sigma. Oyunda denge yok. Bayağı denge yok. Denge olmadan yapmışlar bu oyunu. Ya ben üşendim, denge olmasın oyunda demişler bence. Abi.
Uykum var. Bir de uyudum. Şeyde kalktım. <laughs> 6'da. Güneş daha doğmamıştı. Bu arada insan olan güneşten bahsediyorum. He, şakalandın. Güneş yanımda. Güneş nasılsın? Cevap vermiyor. 13 milyon kilometre uzakta. Anladın siz. Beni büyük izleyenler anladı. Zaten beni herkes büyük izliyor. Abi şuraya tırman. Burası çok sıkıntı ya. Bura çok sıkıntı. Zıplıyorum ama gitmiyor. Gitmiyor. Neden? Şöyle yaptım. Tamam mı? Bir de ölünce şunu tekrar açmak zorunda kalıyoruz. Allah Allah. Abi bu oyunda tutunma çok iyiydi ya. Bak bir şey yapıyorum. 30 metre ötede zıplıyor. Neyse artık checkpoint aldık. Allah. Mistik şekiller. Biz ne yapıyoruz bunda anlamadım. Ha, anladım. Aşağı at aga. Aga aşağı atma. Aşağı gitmeni istiyorum. Aşağı gitmeni istiyorum. Benim arkadaşlar video saatim yok. Yani ben her an, her yerde, her zaman video atma ihtimalim var. Harika. 1888 puan aldım. Ondan bir yıl önceye gitmek istiyordum. Son bir bölüm sonra video bitiyor. Üzgünüm my fans. Bella the also. Şaka. Hiç komik olmayan bir şakaydı.
Hiç komik değil. Hiç komik değil. Benim shorts videomu gören kız da. Ay bu ne ya? Abi nasıl dönüyor biliyor musun? Araba tekerleği gibi. Gerçi biz zaten araba tekerleği gibi değil miyiz? Bak 30 saat dönüyor. Çok kalitesiz. Oyun ya. Yoho Games. Bunu bir düzelt. Bu oyunu zaten. He, tren yardımındayız diye. <laughs> Abi. Direkt bu atladım. Abi çok zor. Çok zor ya. Yıldız almaya çalışıyorum. Diyorum Super Bear Adventure'a alıştım ya. Onda videosunu çektim çektim de çok fazla telif yedik. Baya baya telif yedik. Önceki kayıtta da baya baya telif yemiştik. İnterneti kapattığım için artık telif yemeyeceğiz. Zaten onu şirketler de göremiyor. Aha. Hayvanın zor dediği yere. Hayvanın zor dediği yere. Zurnanın zor dediği yere geldik. Zurna dürüm mü? Ne diyor oğlum? Ne diyor lan? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacak? Allah. Aga burayı nasıl yapıyorduk ya?
Anladım. Ha, bir daha dur. Sizi bir daha sonraki bölümde göreceğim. Son bölümde göreceğim. Yok. Son bölümde bir ısnadım da. 13. bölüm olması lazım. Neyse ya, son bir bölüm. 30 saat sonra. Arkadaşlar, oyun bitti. Çok güzel bir videoydu. Oyun en uzun süren Red Ball oyunlarından biri diye biliyorum. Pardon, en kısa süren. Evet arkadaşlar, çok güzel bir videoydu. Sırf 3 like geldiği için 5 dakika fazla video 5 dakika fazla dakikası olan bir video attım. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.